Arkadaşlar bakın neye bindim görüyor musunuz dostlarım? Bir tane değişik bir ejderhaya bindik. Neyse durun arkadaşlar, hoş geldiniz diyor. Videoya geçmeden önce dostlarım, bu videoya 2500 like gelirse, evet arkadaşlar yarın iki video birden geliyor dostlarım. Hadi bakalım iki tane video gelmesi için 2500 like yapmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız arkadaşlar oyuncu seçimleri başlayacak yakında. Dostlarım ben 23 veya ben 10.000 yerine arkadaşlar birkaç kişiyi alacağız oyuncu olarak. Siz de arkadaşlar benimle birlikte video çekmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bildirimleri açmak arkadaşlar. Zaten abone olduğunuz bana liste şeklinde geliyor. Neyse dostlarım, bu videoda 2500 like olursa çok mutlu olurum. Hadi bakalım arkadaşlar, 2500 like eşittir yarın iki video arkadaşlar. Bugün iki video geliyor çünkü bir önceki bölümümüze 2500 like gelmiş. Hepiniz süpersiniz Ben Tennyson ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar, bir de 70.000 kişi olmamıza az kaldı. Abone olmadıysanız hala abone ol butonuna basarak arkadaşlar bize destek olabilirsiniz.
Sonunda büyü boyutunu açabilmek için, büyüleri daha güçlü hale getirebilmek için portalı açmama çok az kaldı. Arkamdaki köylüleri öldürerek, onları kurban ederek büyücü kardeşlerime ve kendime çok güçlü büyü kullanmalarına izin verebilecek bir portal açacağım. Ve bu portalla bu dünyayı büyücülerin yönetmesini sağlayacağım. <laughs> İşte büyücü dostlarım, dikkatli ol. Ben Tennyson bizim bu planımızı öğrenebilir veya köylüleri bulmak için buraya gelebilir. Sizden isteğim onu uzun süre boyunca buraya girdirmemeniz. Portalı açmam için bana zaman lazım.
Hepinize merhaba, ben Tezin ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisiniz arkadaşlar. Bugün yeni uzaylımızı deneyeceğiz çünkü bir önceki bölümümüzde tam tomuna 2550 like gelmiş arkadaşlar. Hepiniz süpersiniz dostlarım. Bu videoya da 2500 like gelirse arkadaşlar bir sonraki bölümde yine yeni uzaylımızı tanıtacağız arkadaşlar. Bugün farklı bir uzaylı var arkadaşlar. Yani Omnitrix'imi uzaylıya dönüştürmeden karıştırırken arkadaşlar bir tane böyle bulutumsuya benzer bir uzaylı gördüm arkadaşlar. Bugün ona dönüşmeyi planlıyorum. Tabii ki de bunlara yapmadan önce arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ben Tennyson ailesi 70.000 kişilik dev aile olma yolunda adım adım ilerliyor arkadaşlar. Hadi bakalım sen de bize destek ol ve Ben Tennyson ailesine katıl bakalım dostum. Şimdi arkadaşlar şunu kapatalım ve bir an önce hemen aşağı inelim arkadaşlar. Hatta durun bak. Açtık bakalım. Büyük babam burada. Ah büyük baba.
Evet, neredeymişler? Hoş geldin ben.
Hoş bulduk ben 10.000 Büyük Baba ve Azmut. Ne oldu?
Evladım, Hex yine garip bir şeyler peşinde ya.
Ya of ya, keşke arkadaşlar bir önceki bölümde Buz Kalesi'ni nükleer bombayla patlattık ve içinde de Malware, Zombi Ben ve Kevin 11.000 vardı arkadaşlar. Keşke Hex de onun içinde olsaydı da arkadaşlar yok olup gitseydi. Neyse dostlarım, en azından şimdi biz onu yenerek onu zaten hüsrana uğratırız. Peki ne yapıyor büyük baba bu Hex?
Bu Hex büyü portalı açmaya çalışıyor. Büyü portalı demek büyülerinin daha güçlü, daha etkili ve bizim tesisatçı aletlerini etkisiz hale getirecek şekilde güçlü olmasını sağlıyor, değil mi ben 10.000? Evet büyük baba, tam tamına aynısını söyleyecektim ben de. Ve biz de onu durdurmamız gerekiyor ve bir de etrafımızda bakarsan köylülerimiz çok azalmış durumda ve birçok köylü yakınını kaybettiğini düşünüyor. Hemen onları da kurtarmamız gerekiyor. Çünkü bu büyü portalı açılırken bir kurban verilmesi gerekiyor. Daha fazla kurban verirse daha çok güçlü olur. Yani bu köyümüzdeki köylüleri %100 Hex kaçırdı.
He, anladım. Arkadaşlar o zaman hızlıca peki Hex'in nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, onu bilemiyoruz işte, bir bilsek.
He, o zaman ben hızlıca bakayım isterseniz. Arkadaşlar hangi uzaylımıza dönüşelim? Bir dakika ya. Işınlanma uzaylı, hani neydi onun adı? Adını unuttum ya. Ne diyorduk biz ona? Neyse, sihirli cin diye vereceğim arkadaşlar. Çünkü cinne çok benziyor. Bakın. Tada! Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi hızlıca nereye gidelim? İlk önce şu ebedi şövalyelerin kalesine bir bakalım. Aha, geldik. Bakalım. Hayır, ebedi şövalyeler yok arkadaşlar. Peki nereye bakabiliriz? Şu ejderha, bir dakika şuraya bakalım be. Hop, geldik bakalım. Arkadaşlar burada da bir şey gözükmüyor gibi ama şöyle etrafa bir bakalım. Bir dakika, şuradan düşer miyiz? Hop, Allah. Bakalım buralarda sanırım arkadaşlar bir şey yok ama bir önceki bölümlerde Hex'in buralarda olduğunu gördünüz mü? İşte burada. Burada bir şeyler yapılmış yine arkadaşlar. Bakın büyük kitabı falan var. Kır şunu ya, kır şunu. Ne olur ne olmaz atalım arkadaşlar. Şimdi nereye gidebiliriz? Bu taraftaki kalelerde yok. Ebedi Şövalyeler Kalesi'nde yok. Üstün ırklar zaten büyüyü sevmiyor arkadaşlar. Onları hiç ihtimal bile vermiyorum. Şimdi şuraya bir gidelim. Hah, geldik bakalım. Arkadaşlar bir de şuraya gidelim. Bakalım buralarda bir şey var mı? Hızlıca. Burası gerçi arkadaşlar bir tapınak gibi bir şeydi. Ve girişi de gayet zordu arkadaşlar. Nereden giriliyordu? Şuralardan girilmesi gerekiyordu. Bakayım be.
Hani buranın girişi de yok ya. Bir ses mes gözükmüyor ki arkadaşlar, içeriye bir girebilsek. Vallahi girişi yok bunun ha. Ama sanırım içerisi boş gibi arkadaşlar ya. Bakayım bir şöyle. Yok, burası da boş arkadaşlar. Peki şu mumyanın, mumya diyorum, piramidin oraya gitsem. <laughs> Oh, geldik. <laughs> Arkadaşlar çok güzel uzaylı ya. Işınlanma özelliği olması çok iyi oldu. Şimdi bakalım şu Gül Kalesi'ne bir bakalım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bakalım buralarda mı arkadaşlar? Hayır, burada. Peki şurası? Arkadaşlar Hex'in bulunduğu yerlere geldik fakat hiçbir yerde yok. Allah Allah, başka neresi kaldı? Bir de şu küçük kaleye bakalım arkadaşlar şöyle. Hah, geldik. Bu ne be? Aa, arkadaşlar. Sanırım bulduk. Bulduk, bir dakika şuraya bir arkadaşlar güçlerini bir keselim önce. Şurayı bir kırmaya çalışalım. Kırılıyor mu? Hayır ya, ben bununla kıramam ki. Neyse durun bakalım arkadaşlar, aşağıya binelim. Bulduk sonunda ya Hex'in yerini. Bak bir tane köylü kaçmış, hemen hızlıca yanına bir gidelim, bir soralım bakalım. Hey köylü, köylü, dur bakalım köylü.
Kaç, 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 kaç. Gelme, gelme, git sen. Sen büyücü müsün?
Hayır hayır, büyücü değilim. İçeride arkadaşların mı var?
Evet evet, hepsi ölecek. Az kaldı, bir saat sonra öleceklermiş.
Ne? Ne? Bitirmek üzereler büyüyü. Hemen girelim içeri. Arkadaşlar tabii ki de yeni uzaylımızı deneyeceğimiz için yeni uzaylımıza dönüşelim.
Evet. Harika. Aa, bu nasıl bir uzaylı be? Yarım var yarım yok gibi. Aa, çok garip. Bir dakika, şimdi bu uzaylı ne? Canı da çok az. Arkadaşlar bu uzaylı sizce neler yapabiliyor? Hey köylü, bak bakalım bana. Çok güzel. Ne oluyor be? Çok güzel. Aa, sen yaşlandın mı? Aa, ne oluyor be sana? Çok garip. Bir dakika, bekle. Aa, bir dakika, ben bunları yaşlandırabilir miyim şimdi? Aa, çok güzel. Bir dakika. Gel bakalım, seni bir öldüreyim önce. Bir dakika, gücümüzü bir kontrol edelim. Gücümüz çok iyi değil. Ama yine de yerinde. Evet, bakalım başka. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Şimdi sizleri birazcık yaşlandıralım. Oo, işte bu. Arkadaşlar şunlara bakın. Yaşlandılar. Sakalları falan beyazladı şimdi. Şunları bir... Ah, yine de güçlüler. Birazcık daha yaşlandıralım o zaman. Vay, bu ne? O kadar yaşlandılar ki iskelete döndüler. Arkadaşlar, yeni uzaylımızın özelliği çok güzel. Yaşlandırıyor. Peki, aklıma bir şey takıldı. Gençleştirebiliyor mu ki acaba?
Ay ben ne oldum böyle?
Çok güzel. Araba var mı?
Aa, çok iyi, çok iyi. Bir dakika. Bulutsak içi her taraftan geçebilir. Şimdi şöyle birazcık gezelim. İçeride. Oo, başlamak üzereler. Şimdi sizleri birazcık yaşlandıralım bakalım. İşte bu.
Neler oluyor be? Sizler kendi kendinize yaşlanma büyüsü mü yaptınız? Ne yapıyorsunuz?
Biraz daha yaşlandıralım arkadaşlar. Şöyle.
Ne oluyor be? Ne oluyor? Bunlar öldü. Hayır. Hayır. Birisi benimle uğraşıyor. Kimsin? Çık ortaya. Benim. <laughs> Şimdi gel bakalım buraya. Oo, İnsanları yaşlandırıp onların gücünü alıyorum. Nereye gitti bu? Hayır, hayır. Hex. Arkadaşlar, hatırlıyor musunuz ilk başta? Düz vuruşumuz çok güçsüzdü. Şimdi insanları yaşlandırdık ve onları güçlerini aldığımız zaman çok güçlü olduk. Normalde Hex bu kadar kolay ölemez. Bakın. Ay, yanlışlıkla oldu, gördünüz mü? Vay, çok güzel bir uzaylı. Şimdi arkadaşlar, uzun süredir bir şey yapmak istiyordum. Hemen onu yapalım. Nerede büyük babam? Burada. Büyük, büyük baba, nasılsın?
Evladım, ne bu, yeni uzaylın mı?
Evet büyük baba. Al bakalım.
Ah, ne oluyor be? Ah, evladım, gençleştim.
Evet büyük baba. Yapmak istedi.
Yapmak istediğim de buydu. Ah, sonunda arkadaşlar, en azından normal uzaylıya dönmeden, yani normal kendimize dönmeden. Bak bak bak, ben 10.000 görüyor musun? Nasıl gençleştim? Yeni uzaylının şeyi mi o?
Evet, yeni uzaylımın gücü ve bayağı da güzel.
Çok teşekkür ederim evladım ama sesim yaşlı kaldı. Bedenim genç.
Evet büyük baba. Arkadaşlar gördün. Azmut, seni de gençleştireyim mi?
Yok yok, ben böyle iyiyim. Şimdi yanlışlık falan yaparsın, bebek falan yaparsın, uğraşamam seninle.
Doğru diyorsun. Bebek bile yapabilirim büyük baba seni. Yok yok, şu an 20'li yaşlarım çok iyi. Oo.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük babamı yeni uzaylımla gençleştirdik. Yeni uzaylım arkadaşlar insanların gençleştirip arkadaşlar yaşlandırabiliyor. Yaşlandırdığı zaman onların güçlerini çekiyor ve güçleniyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. Ve şöyle bir şey düşünüyorum. 1000 yaşında bir uzaylı veya canavar bulursak arkadaşlar onun gücünü aldığımızı düşünsenize. Çünkü bu arkadaşlar yaşlı büyücülerle savaştığımız zaman o büyücüler muhtemelen 80 belki 90 yaşındaydılar ve o kadar güçlendik. Hex normalde güçlü bir arkadaşlar büyücü ama tek attık gördüğünüz gibi ve yok oldu ve bence kaçtı bizden arkadaşlar. Ama neyse, Bir yine bulursak yine yaparız. Arkadaşlar bugün yeni uzaylımla tanıştınız. Bu uzaylımın ismi ne olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenler ekranda çıkan videoyu tıklayıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Videoya like atarsa arkadaşlar 2500 like'da yeni video geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen gün içinde. Bu arada dostlarım 70.000 kişi olmamız az kaldı. Hadi bakalım abone ol butonuna basarak 70.000 kişilik aile olmamıza yardım edin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.